Söz sizde.
Teşekkür ediyorum. Herhalde sesimin geldiğini düşünüyorum.
Evet efendim, sesiniz geliyor.
Ee, ön, tamam. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için Harput Ajans'a ben teşekkür ediyorum. E, tüm konuşmacılara ve katılımcılara da e, sağlık ve esenlik diliyorum. İnşallah bugün e, buradan faydalı sonuçlarla, e, faydalı bilgilerle ayrılmış olurlar. Ben aslında konuşmama biraz da e, Hakan Bey'in bıraktığı yerden başlayacağım. O çünkü bir takım kavramlardan bahsetti. Hocamız da, e, Gonca hocamız da bazı kavramlardan bahsetti. Ben onların o kavramların üzerine bina edeceğim konuşmamı. E, Hakan Bey akıllı yönetim, iyi yönetim gibi kavramdan e, kavrama vurgu yaptı. Sürdürülebilirlik ve verimlilik ya, vurgusu yaptı. E, aslında akıllı şehirler dediğimiz zaman e, biz e, akıllı kavramın içerisini tam böyle sağlıklı bir şekilde dolduramadığımızı düşünüyorum. Batı'da bunun anlayışı, anlaşılan şekliyle sürdürülebilir veya e, yaşanılabilir şehirler, e, kendi kendine yeten şehirler gibi çok daha geniş kavramda düşünülüyor. Biz e, akıllı diye bir e, sıfat atfettiğimiz zaman e, sadece akıllı uygulamalardan öteye gidemiyor bu anlayış. Dolayısıyla öncelikle bir e, akıllı belediyecilik, bu akıllı kavramın içerisini sağlıklı bir şekilde doldurmamız lazım diye düşünüyorum. E, tabii e, bugünkü e, buluşmanın başlığı yeni normalde akıllı belediye, belediyecilik. Bir de yeni normal nedir, ne değildir, onun içerisinde doldurmamız lazım. E, ben konuşmamı bu iki ana başlıkta ve bir önce söylediğim kavramlar üzerine bina etmeye çalışacağım. Dolayısıyla gün içerisinde akıllı ulaşımla alakalı, akıllı kentlerle alakalı birçok uygulamadan, platformlardan bahsedilecek. Dolayısıyla ben olayın çok fazla teknolojik tarafına girmeyeceğim. Daha ziyade yönetim tarafına odaklanmak istiyorum. E, akıllı belediyecilik ne anlama geliyor? Belediyeler akıllı olabilir mi? Burada akıllı kavramı biraz önce bahsettim, içerisinde doldurmamız lazım diye. Uygulamalar akıllı olacak da acaba yöneticiler veya uygulayıcılar akıllı olmalı mı, olmamalı mı diye bu soruları sorarak ben e, konuşmama e, sürdürmek istiyorum. Şimdi e, bu akıllı kavramını biraz böyle yanlış doldurduğumuz zaman e, sorumluluk tamamen teknolojik uygulamalara atılıyor. Yani şöyle bir örnek verecek olursak, işte akıllı, ben biraz abartarak söylüyorum, işte e, kentte işte akıllı aydınlatma uygulaması, uygulaması yaptık. Yeterli değil mi? Yani bundan önce aslında bir e, kentte akıllı aydınlatma uygulamasına ihtiyacımız var mı? Bir ihtiyaç analizi yapılması lazım. Yani burada yine bu iyi yönetim tarafına veya akıllı yönetim tarafına geliyoruz. E, ihtiyaç analizi yapılıp da işte aydınlatma sistemini daha verimli hale getirdik mi? İşte kablolar varsa işte kablo kayıplarını azalttık mı? Yani sistemi sürdürülebilir getir, hale getirmemiz için. E, ne diyeyim, e, halojen tarzı lambalar varsa buradaki dönüşümü gerçekleştirdik mi gibi soruların e, sorulması lazım diye düşünüyorum. Tek başına böyle bir e, bir e, uygulama yapmakla sistemi akıllandırmış olduğumuzu ben düşünmüyorum.
Şimdi ben ulaşımcıyım. Ulaşımla bunu ben bir e, birlikte söylemem gerekirse, şimdi biz kentlerimizde, birçok kentimizde var, akıllı ulaşım e, uygulamaları altında bilgilendirme sistemleri yapıyoruz. Yani yolculara e, duraklarda, istasyonlarda trenin ne zaman geleceğini, otobüsün ne zaman geleceğini e, şeklinde bir takım bilgiler veriyoruz. Gerek bunu koyduğumuz ekranlarla veriyoruz. Bu da işte bir akıllı sistem bileşenleri olarak e, addedebiliriz. Veya mobil uygulamalarla bilgi veriyoruz. Fakat daha öncesinde ben şunu tabii sormak istiyorum. Yolcuya veya gündeme getirmek istiyorum. Yolcuya biz bu bilgiyi verdik. Otobüs işte saat e, şu anda bakacak olursak işte on kırkta gelecek. onu kırk geçe gelecek. Şimdi e, akıllı yönetim tarafına bakacak olursak evet o otobüs on kırkta gelecek ama aslında o otobüs on kırkta mı gelmeliydi veya on otuz sekizde gelme ihtimali var mıydı? Yani bu şuraya geliyor. Şimdi otobüsün oraya on kırkta gelmesi birçok parametreye bağlı olarak değişiyor. Sürücünün davranışı, aracın performansı, hava şartları, yolun durumu, trafik durumu gibi. Dolayısıyla ben o yolcuya on kırk diye bilgi veriyorum ama yani ben orada trafiği çözmek için farklı bir e, trafik uygulaması, farklı trafik akışkanlığını sağlamak için farklı uygulamalar yapmam gerekirken ben direkt yolcuya on kırk gelecek bilgisini vermek aslında bu akıllı yönetim e, tarafına bizi götürmüyor. Yani mevcut durumun bilgisini ben yolcuya iletmekten başka ben farklı bir iş yapmamış oluyorum. Burada biraz önce sabah e, önceki konuşmalarda Hakan Bey'in söylediği veya benim de vurguladığım sürdürülebilir kavramına üzerine geldiğimiz zaman aslında bu sürdürülebilir bir yapı olmuyor. Dolayısıyla bu e, akıllı uygulamalarla sürdürülebilirlik kavramını veya yaşanılabilir şehirler kavramını çok iç içe düşünmemiz gerekiyor. Yani uygulamaları akıllı hale getirmek, yolcuya bir takım bilgiler vermek, teknolojik bir takım uygulamaları kullanmak e, ile ya akıllı bir hale gelmiş olmuyoruz. Bunun altını çizdikten sonra ben e, yeni normal e, olgusuna biraz bakmak istiyorum. Şimdi ulaşım bu yeni normalden veya önümüzde, günümüzdeki işte yaşamış olduğumuz pandemi sürecinden en çok etkilenen sektörlerin başında da ulaşım sektörü geliyor. Bir başka deyişle benim de e, sektör olarak uğraştığım alan toplu taşıma sektörü geliyor. Şimdi mevcut durumu hemen kısaca ben özetleyeyim. Şimdi pandeminin ilk başladığı sürelerde tabii çok fazla etkilenmedik ama sonunda Nisan ayları gibi, Mart'ın sonları gibi e, toplu taşıma sektörü çok ciddi oranda bu süreçten etkilendi. Yani yolcu sayılarımız yüzde onlara kadar e, azaldı. Kayseri özelinde biz e, dört yüz elli bin yolcu taşırken bu kırk binlere, kırk beş binlere kadar düştü. Hatta bazı günler tamamen kapandığımız için hiç e, yolcu taşımadığımız, sadece sağlık e, çalışanlarını veya kritik önemli bazı sektörle çalışanlara hizmet verdiğimiz zamanlar oldu. Şimdi e, bu süreçten sonra da tabii pandemi, biraz önce Gonca Hocam da bahsetti. Dijitalleşme, işte dijital e-ticaret gibi kavramlardan hayatımızda birçok alışkanlığı da değiştirdi. Ulaşım alışkanlıklarımız da değişiyor. Ee, önceki zamanlarda diyelim bunlardan e, ulaşım planları e, şehirlerimizde yapılıyor. Yani bu tamamen E, hareketleri, hareketi insan ve e, mal ve hizmet hareketini yönetmek için yapılırdı planlar. Daha sonra e, planlama yönünde, e, hareketi en planlamak yönünde yapıldı. Fakat önümüzdeki süreçte artık hareketi en aza indirmek. Zaten bu yaşanılabilir şehirler kavramının içerisinde de bir olguydu. Yani siz öyle bir şehir tasarlayın ki o şehrin dışında bütün ihtiyaçlarını veya o bölgelerde insanlar bütün ihtiyaçlarını karşılasın. E, farklı yerlere sadece işte e, belki kültürel tarihi anlamında hareket ihtiyacı hissetsin gibi sürdürülebilir kent planlaması adı altında S U M P diye S U M P olarak adlandırılıyor. Böyle bir planlama yönetim anlayışına geçmiştik. Fakat bu pandemi bize bir takım alışkanlıklarımızı değiştirmekle beraber hareketliliği en aza indirmeye başladı. Yani artık insanlar e, sürekli konuşmaları dinliyoruz. İşte Cumhurbaşkanımız da benzer ifadeleri söyledi dün akşam. Mümkün mertebe hareket etmeyin. Aslında önceki dönemde baktığımız zaman biz insanlara sürekli hareket edin diyorduk. Yani bu hareket edin demek, işte Dünya Sağlık Örgütü çıkıyordu, işte aktif hareket edin, günde yarım saat hareket edin gibi e, bir takım kavramlardan bahsediliyordu. Artık şu anda hareket etmeyin, işte yerinizden oynamayın, evinizden çıkmayın gibi e, bir e, anlayışla karşı karşıyayız. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde insanlar hareket etmeyecekse ne hareket edecek? Mal ve hizmet hareket edecek. Ticaret yapacağız, işte onlar gelecek. Dolayısıyla bir ulaşım kurgusunda sahada gördüğümüz biz e, ulaşım yoğunluğunda ciddi bir karakteristik değişik değişiklik e, ön, ön plana çıkacak. İnsan hareketliliğinden fazla artık mal ve hizmetin hareketliliği gibi. Tabii bu e, bu süreçteki en önemli kavramlar e, bu geçiş döneminde bilhassa karşımıza çok e, önemli bir kavram daha çıkıyor. Bu tabii e, akıllı şehirlerle alakalı değil, bu sürecin bizim e, gündemimize getirdiği kavram. Bu da belirsizlik kavramı. Yani şu anda biz yarın ne olacağını bilemiyoruz. Yani bugün öğleden sonra nasıl bir kararlar alınacak, hayatımızda ne tür değişiklikler olacak bilemiyoruz. Tamamen tabiri caizse tam belirsizlik çağında yaşıyoruz. Ben ulaşım sektörü olarak, toplu taşıma sektörü olarak ben bunu tekrar e, özelleştirecek olursam, mesela dün akşam, dün bizim için çok farklı bir dünya vardı. Çok farklı bir senaryo vardı. Dün akşam Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla beraber bugün çok farklı bir senaryoyla karşı karşıyayız. Yani ciddi bir belirsizlik altındayız. Dolayısıyla bu belirsizlikle beraber hareketlilik de devam ediyor. Yani e, bizim e, ortaya çıkan her yeni senaryo hareketliliği kaldırmıyor, hareketlilik, hareketliliğin şeklini, tarzını, e, amacını değiştiriyor. Dolayısıyla biz e, toplu taşıma sistemleri veya ulaşımcılar olarak belirsizlik altında e, değişen şartlar e, çerçevesinde biz bu hareketliliği yönetmek durumundayız. Burada da karşımıza bir başka önemli kavram çıkıyor.
Adaptasyon kavramı çıkıyor. Yani biz her yeni duruma adapte olmak durumundayız. Yani bu e, alınan, dünkü alınan kararlar bu akşam itibariyle hayata girecek. Biz yarın bu alınan kararlara adapte olmamız lazım. Bu adapte olma sürecinde de çok e, bir günlük şu anda yirmi dört saatlik bir sürecimiz oldu ama geçtiğimiz dönemde yirmi dört saatlik sürecimizin zamanımızın olmadığı durumlarda oldu. Bir başka önemli kavram daha ön plana çıkıyor. Hız veya bir çeviklik kavramı çıkıyor. Yani biz her değişen şartlara, yani belirsizlik altında her değişen şartlara hızlı bir şekilde adapte olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu süreçte belirsizlik, adaptasyon ve çeviklik kavramları bizim ön planımıza e, öne çıkan kavramlar e, olarak karşımıza duruyor. Buradan tabii e, akıllı tarafına da bağlantıyı yapacak olursak, yani bir e, tırnak içerisinde akıllı kavramını kullandım. E, biz bu adapte hız kavramı, hızlı bir şekilde adapte olma kavramında bize karşımıza da e, akıllı tarafına, akıllı şehircilik uygulamalar tarafına döndüğümüzde de bilgi e, veya veri, veri çıkıyor. Elinizde veri yoksa, o verileri anlamlı hale getirmemişseniz, işte bunu biraz önce Hakan Bey ProLine tarafında Hakan, Hakan Bey anlattı. E, sensörler konusunu falan, o taraflara girmeyeceğim. Bir ciddi bir büyük veri var ve o büyük veriyi siz anlamlı haline getirmemişseniz bu hızlı adaptasyon tarafını e, sağlamanız mümkün değil. Yani adapte olma şansınız yok. Dolayısıyla burada bizim bu bileşenleri, bu teknolojik altyapıyı, veriyi kullanmamız, veriyi bilgi haline dönüştürmemiz gerekiyor. Tabii burada da şöyle bir şey yapmak, açıklamak gerekirse, durumu anlamamız lazım. Durumu anlamak, anlayacak veri kümesi aslında elimizde var. Mesela ücret toplama sistemlerinden yıllarca büyük şehirlerimiz veri topluyor. Yani büyük verilerimiz var. Fakat bu verileri analiz edecek karar destek yapınız yoksa yine de bir yani veriniz var, veriyi analiz etmemişseniz onu bir anlamlı hale ve karar destek anlamında size kolaylık sağlayacak, hız sağlayacak bir bilgi haline de dönüştürmemişseniz geçmiş olsun. Burada da yapacağınız bir şey yok. Yani verinizin tek başına olması da bir anlam ifade etmiyor. Analiz ve karar destek yapılarında e, olması gerekiyor. Yani yine e, ulaşımla, e, toplu taşımayla örnekler e, ilişkilendirilecek, e, verecek olursam, kim, ne zaman, ne kadar, nereden, nereye, ne ile ulaşmak istiyor? Yani bir başka deyişle beş N artı bir K diye bu gazetecilerin, e, gazetecilerin çok sıklıkla kullandığı beş N artı K, bu soruların cevaplarını e, elimizde hazır olması gerekiyor ki mevcut duruma adapte olalım. Yani dün akşam alınan kararla mesela ne oldu? altmış beş yaş üzeri artık dediler toplu taşımayı kullanmayacak. yirmi yaş altı da kullanmayacak. Dolayısıyla ben bununla alakalı veri, e, anlamlı bir bilgi elimde benim varsa ben artık ulaşım sisteminde hangi noktadan altmış beş yaşında kaç kişi biniyor, hangi noktadan yirmi yaş altı kaç kişi biniyor, bu bilgileri ben biliyorsam yarınki planlamamı ben çok daha sağlıklı, çok daha verimli, çok daha sürdürülebilir bir şekilde yapma şansına sahip oluyorum.
Bu bilgiler benim elimde yoksa e, yine e, el yordamıyla gelişi güzel, yani belki hiç gerek yokken e, orada bir planlama yapacağım e, ve o da orada da ciddi bir e, verimsizlik oluşturmuş olacağım. Yani sürdürülebilirliği elimden kaçırmış olacağım. Dolayısıyla burada sonuçta şöyle toparlayacak olursam, akıllı uygulamalardan önce bir akıllı yönetim anlayışı, akılcı yönetim anlayışı veya iyi yönetim anlayışının belediyelerimizde hakim olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz önce Gamze Hocam mesela işte kazılardan falan bahsetti. Bu da bir akıllı yönetim anlayışının aslında birçok yazılım var. Yani belediye tarafında işte bu süreci takip etmek için yazılımlar da kullanılıyor. Fakat bu anlayış bize hakim olmadığı için, bunu sindiremediğimiz için sahadaki pratik uygulamalar e, o düşüncelerle, o yazılımlar dışında hareket etmiş oluyor. Ya burada yine ben e, hemen Kayseri özelinde bir e, örnek vermek istiyorum. Mesela biz toplu taşıma sistemini işte bütün ülkemizde ben şunu iddia ediyorum. E, toplu taşıma sisteminde en az içerisinde yüzde otuz verimsizlik barındırıyor. Yani biz yapacağımız bir takım analizlerle, bir takım akılcı e, uygulamalarla verimliliği yüzde otuz arttırabileceğimizi düşünüyorum. Bana bunu Kayseri'de biz yaptığımız çalışmalarla bunu da e, gördük ve de bu e, şeyimizi de e, doğrulamış olduk. Mesela bizim yaptığımız bir uygulama e, tek elden yönetim anlayışını gerçekleştirdik. Bu ne demek? Yani hem e, özel halk otobüsleri, hem belediye otobüsü, hem raylı sistemi, hem kent içinde hareketlilik e, sağlayan, hareketlilik hizmeti veren tüm bileşenleri tek çatı altında topladık. İşte bu bir akıllı yönetim anlayışı, anlayışıydı. Dolayısıyla burada mesela sözleşme modelini değiştirdik. Bugün gündemde, İstanbul'da gündemde olan belki birçoğumuzun bildiği sözleşme değişiklik modelini iki bin on yedi yılında biz Kayseri'de gerçekleştirdik. Yani burada ciddi bir anlamda e, bu akıllı yönetim hamleleriyle ciddi bir e, verimlilik e, sağlama imkanı ortaya çıkıyor ve kentlerimizi daha sürdürülebilir, daha yaşanılabilir hale, daha az trafik haline, daha az e, da hareketle daha çok insanı taşıyacak bir hale getirme şansımız var. Ben de bu kavramın altını çizerek konuşmama son vermek istiyorum. Akıllı uygulamalar çok güzel, akıllı şehircilik uygulamaları çok güzel ama bunları kapsayacak, bunları kavrayacak öncelikle iyi yönetim ve akıllı yönetim kavramı da şehirlerimizde hakim olması gerektiğini düşünüyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm dinleyicilere ve konuşmacılara da, öğleden sonra konuşma yapacak tüm konuşmacılara da şimdiden saygılarımı, hürmetlerimi